Herkese merhaba, ben ben bugün sizlerle Minecraft Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Hüseyin geri dönecek misin Hüseyin?
Nereye?
YouTube'a.
Yok.
Niye?
Bilmiyorum. Kapattım.
Ama böyle videolarımıza katılacaksın değil mi?
Ha?
Videolarımıza katılacaksın değil mi?
Aynen.
Mağdur bırakmayacaksın bizi Hüseyin. Öyle duydum.
Doğru.
Kanka. Kanka burada demir memir nerede hiçbir şey bilmiyorum.
Bekle kanka, direkt şuraya açayım. Hemen şuraya açayım. Kasıyor.
Kanka dur, ben bunu level iki yapacağım. Git çullanma. Yürü. Terbiyesiz.
Ben level iki yapacağım bekle. Heh.
Hop hop hop. on sekiz, on dokuz, on dokuz.
Hmm.
Hadi yirmi ol. Level iki oldum hadi.
Ben yirmi level yaptım onu.
yirmi level mi yaptın?
<laughs> iki level işte. yirmi ayrımla.
Kanka bizim direkt ortaya gitmemiz lazım. Adamlar çoktan gittiler bile.
Ben direkt gidiyorum. Aldım artık bir şeylerle. Tamam, otuz otuz sekiz tane şey var.
Hadi. Hüseyin.
Heh.
Çabuk git. Ben de bir hemen zırhlan kılıç alıp geliyorum kanka. Hiçbir şey almayacağım. Sadece kılıçtan zırh alacağım.
Biraz blok da getir.
Kanka blok getirecek şeyim yok. Demirim yok ama olsun, alırım gelirken biraz. Sen de tahta kılıç alayım mı?
Al al bir tane daha. E ben şurayı şey yapayım.
Diyor beş taneymiş lan. Aa dur, şurada demir var.
Tamam yap.
Abi bizim yumurtamız var ya, hiç korumalı değil bu arada.
Aynen.
Ben bunu kapatıp geleyim. altmış dört tane demirim falan var.
Aa.
Sana da bir zırh çekeceğim. Bir dakika. Şuradan bir altmış dört.
Aa burada lan. Dia.
Abi ama çok bir lag var. Köylüden ticaret yapamıyorum. Ha yaptım. iki tane altmış dörtlük bloğum var.
Tamam, üç tane dia var bende.
Kanka altmış dört tane demirim direkt gitti. Kanka ne oluyor lan? Kanka altmış dört tane bloğum, bir tanesini koydum, hepsi gitti.
Ben geleceğim bekle. Tamam kanka, bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz lan? Ya tamam ama ama demirlerim geri geldi.
Dia getireceğim ben.
Tamam. O zaman bir şey olmaz.
Dia getireceğim.
Kanka ben kapatıyorum bu yumurtayı.
Aa. Çok güzel.
Ne oldu? Düştün de değil mi?
Hayır. Bloğu yanlış yere koydum, iki saat kırmayla uğraştım. İyi tamam, geliyorum. Geldim. Ay, daha açayım direkt şunu.
Tamam.
Aç.
Al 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 Hüseyin. Kanka sen zırh, hemen zırh falan çekiyorum sana.
Tamam. Ben de kılıç yapayım kendime.
Dur ben sana taş kılıç yaptım. Bırak hiç deneme bile.
Tamam o zaman ben şey yapayım. Toz. Taş kazma yaptım bir tane.
Hadi yap.
Gold'da mı getirseydim lan?
Gold. Ben alırım, sıkıntı değil. Al Hüseyin.
Ha.
Kanka senin mikrofon kafayı yedi.
Nasıl?
Ha. Benim mikrofon.
Hemen gidiyorum ben.
Kanka sen cihaz diye sese geliyor senden. Neyse önemli.
Hemen ben direkt kanka gittim adamların patlatacağım yumurtayı.
Kanka bir dakika ben ortaya gidip bir gol çullanıp geliyorum.
Tamam ben adamlara gittim. Oh düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan sen? Hayırdır hayırdır. Adam düştü. Patlatıyorum.
Kanka adamın düşmesini gördüm.
Hadi lan. Patlatıyordun. Hemen gidiyorum ben.
Kanka çok kötü sesle geliyor senin mikrofonundan. <clears throat> Ben benimkini yaklaştırayım da.
Ay çalışacağım.
<clears throat> Kanka burada bayağı ben bir elmas çullanayım birkaç tane. Ondan istiyor lan bu.
Hemen ben adamlara gidiyorum. Oğlum adamlarınkini patlatacağım lan.
Adam bu sen misin?
Yok ben şey yapacağım. Adam.
Adam burada, adam var orada.
Biliyorum kanka.
Yardıma geldim.
Tamam gel kanka. Çabuk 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 çabuk.
Elmasım ama hiçbir şeyim yok. Beş tane de elmasım var, riske atamam. Dal ona dal. Dal o adama.
Hadi hadi.
Tamam uçurdum. Ölme.
Ben direkt patlatmaya gidiyorum.
Aa! Az düşürdüm, aha düştüm. Beş tane elmas gitti. Al. Neyse önemli değil. Yine çullanırız ortadan.
Hadi ya.
Sen de mi yine?
Abi ben bu adam. Aynen.
Yine mi aynısı oldu?
Aynen. Bekle ben bunlarınkini patlatacağım.
Kanka bir gol çullanıp gelmemiz lazım bizim.
Git tut lan sen. Gelme sen. Ben hemen şey yapıp geleyim.
Tamam ben çullanayım. Ama kanka bir kendime bir zırhlan taş kılıç yapayım da öyle gideyim.
Abi benim acil lazım.
Ama lagınıza sokacağım server'a.
Ne yap? Hı.
Ne biçim lag var lan serverda?
Hemen food yapayım. Benim fazla yok o kadar. Çabuk benim gitmem lazım.
Nereye gitmen lazım?
Ben bunlarınkini patlatacağım oğlum.
Nereye gitmen lazım?
İnat ettim. Yok lan bir yere gitmiş şey değil.
Ha tamam.
Adamları patlatmam lazım. Bir dakika gidiyorum.
Ne? Ha git git.
Haydi bismillah.
Hangi neresi hangi bölge yani ne işte anladın işte sen.
Deminki gittiğimiz yer.
Ne?
Demin gittiğimiz yere.
Tamam. Gelmeye çalışacağım.
Adam düştü gerizekalı mal.
Arkandan geliyor mu adam? Arkandan adam geliyor. Çabuk kır kırabilirsen. Aha geldi bile.
Kırıyorum. Kırıyorum.
Kırıyorum lan. Kırdım.
Yellow'unkiler, sen mi kırdın Yellow'u?
Aynen.
Bu Yellow mu? Ben bir yere gittim ama.
Öldü öldü öldü.
Ha ben yeşile gelmişim. Ha ben yeşile gelmişim. Lanet olsun. Lanet olsun. Kaç. Ha ben yeşile gelmişim.
Yellow'unkini patlatayım ben hemen.
Yine Yellow'unki patladı zaten, ben yeşildeyim.
Aha patlattım.
Green'se sen de mi geldin buraya?
Green'deyim ben.
Aynen kanka, ben de buradayım zaten.
Adam kaçıyor. Bizimkine gidiyor adam.
Geliyorum, ben buradayım. Gel gel gel.
Ne oldu çabuk.
Gel lan gel sen sen. Hele. Ah kestim adam.
Çabuk.
Budur. Hayır bir kişi kaldı.
Yellow'u da patlat. Green.
Aha orada. Saldır ona.
Mal bana niye saldır diyorsun? Git al lan onu.
Sen kimsin lan? Sen benim atacaksın geber. Kanka adamlar bir sürü ayakkabı yapmış yere atmışlar. Adamlar kral.
Al onları getir kanki, bana verirsin.
Oo elmaslar açık. Budur.
Alsan elmasları.
Aldım.
Getir, bende de iki tane var. Ortadan da getir kanki gelmişken.
Ha gelmiyorum ki ben.
Ortaya gitmişken.
Ben burada biraz çullanacağım. Sen buraya gelmelisin bence. Bizim adamımız artık... Aa. Kanka bizimkini, bizim yumurtamızı korumamız lazım.
Ben odadayım zaten.
Tamam ben adaya geliyorum o zaman. Oradan gelirken biraz çullanayım.
Yani ortadan da çullan biraz.
Dur şu gereken geri kalanları da sömüreyim de. Kanka şu an bizim diamond açık mı? beş tane diamond'ım var.
Benim iki var.
Tamam. Benim beş tane.
Burada da üç tane var, tamam oldu. İki level yapacağız sen gelirsen.
Abi. Bir dakika. Şunlar, şu gereksiz bir sürü bot geldi.
Nasıl patlattık adamları.
Ben de diyorum lan ben nereye geldim?
Üç tane kaldı. Biz blue'yuz. İki tane kaldı. İyi tamam.
Tamam güzel kazanabiliriz.
Kanka getirirken gold da getirsen ortadan.
Kanka valla riskli. Beni kesebilir gelişen adamlar. Kanka bayağı riskli ya.
Oha. Açıkmış lan bizim yumurta.
Hayır abi ben kapattım, nasıl açık?
Birisi açmış işte.
Tamamen açmış.
Tam birisi vursa var ya gider. Yumurta kapattım zaten.
Abi on dört tane şeyim var.
Tamam on yaptım.
Kanka on dört tane elmasım var ve geliyorum.
iki level yaptım. Çabuk getir.
on dört tane elmasım var.
Getir tamam.
Kanka biz nereyiz lan? Ben buraları hep karıştırıyorum.
Yana da demen.
İnşallah. İnşallah bura bizim yerdir. Aynen bura bizim yer.
Yok hayır.
Geldim.
Hadi gel Eymen. Bende zaten üç tane var. dört. iki level. Ka- sende kaç tane var?
Çık. on dört.
Tamam, on dokuz, yirmi beş tane daha lazım.
beş tane, hayır. Kanka ortaya gidip biraz daha çullanalım.
Hadi. Getir getir getirme getirme. Burada çıkar.
Hava bizimki açık mı şu an?
iki level açılacak, bekle. üç yapacağım az sonra. Ver bana sen diyayı.
Al sana dia. Al da sana yemek. Ben gidiyorum.
Bütün diyaları ver. Bütün diyaları ver çabuk.
Al sana dia, al da sana yemek.
Gold getir.
Tamam ben gidiyorum. Sana bayağı havuç attım ben.
Tamam, açtım. yirmi beş diamond. Yaptım.
Tamam güzel. üç level mi oldu?
Aynen.
Kanka bana da zırh falan bir şeyler yap, çullanıp biraz.
Tamam, yapacağım. Gold getir kanki, gold lazım.
Biraz daha diye çullanayım şuradan. Gold getirebilirsem getireceğim. Bakalım yerini bulabilirsem. Çünkü ortası çok karışık biliyorsun sen de bu map'te. Ha buldum goldları bile.
Aynen.
Kanka bir gold çulluyorum bir dia. Bir gold çulluyorum bir dia. Hemen burada ikisi de.
Yapmaya çalışıyorum kanki. Sana da yapacağım.
Kanka dokuz tane gold'um. dokuz tane de elmasım var. Çullanıp çullanıp geliyorum.
Çabuk.
Ha ben... Kanka kaç tane gold lazım?
on tane getir.
on dört tane var şu an.
on beş, on beş pardon, on beş.
Tamam ben bir orada otuz tane getireyim mi? <laughs> Lazım.
Efendim baba. Efendim. Tamam baba, geçeceğim. Tamam. Bir, bir, bir. Bir sıfır. Bir sıfır maç. Tamam. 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 Hadi öpüyorum.
Kanka ben ben oranın sesini kısarım.
Kanka duydun mu?
Duydum, ben oranın sesini kısarım, önemli değil.
Kalsın kalsın.
Kalmaz. Kanka yirmi tane elmasım, yirmi yedi tane gold'um var.
Tamam, ben sana set de yaptım.
O set de mi yaptın?
Ha.
O zaman yay falan da yaparız.
Diyası.
Güzel. Geliyorum hemen. Hadi be. Hüseyin.
Kanka ben acil bitirmemiz lazım. Bilgisayarı kapatacağım çünkü.
Tamam, önemli değil, bitireceğiz.
on iki tane olsun, diamond kılıç yapayım. Sen mi geliyorsun adaya?
Evet.
Tamam gel.
Abi ben sana yaparım diamond kılıç. yirmi üç tane var.
Al.
Tamam, ben kendime yapıyorum direkt.
Bu nasıl bir set lan? Kanka ben ya yok falan da yapacağım.
Ba- ben kendime diye kılıç yaptım. Sen ok yap. Yay yap sen.
Bir dakika dur. Elmas kazma yaptım.
Ben de elmas kazma yapayım.
Kendime yeni yaydan alacağım. Sana yenisini almayacağım.
Bekle bekle biriktir.
Sana en ezini aldım kanka. Hiç kusura bakma.
Bekle biriktiririz lan.
Al.
Niye zihni aldın? Ben biriktireceğim.
Kanka çünkü başka kalmadı.
on beş yapacağım. Şuradaki şeyi aç kanka. Blok yap biraz.
Kanka dur. on beş tane mi lazımdı?
on altı.
Kanka on üç tane var ya yanlışlıkla. Dur bari onlara da ok alayım.
Lan şuradan nasıl çıkacağız lan?
Gider çulanırım. Bir dakika. kırk beş tane okum var. Bir gidip biraz daha demir çullanıp geliyorum. Kanka ben elmas kılıç yapmayı unuttum yine. Ağzına tüküreyim. Kanka bende çok acayip lag var.
Bende de blok koyulmuyor. Artık böyle buradan atlayarak geçeceğim. Yapacak bir şey yok.
Karşıda ne var? Altın mı var?
Hah, iyi açtım. Benim koyduğum yerde altın var. beş gold lazım açmamız için.
Tamam. Önemli değil. Eymen abin topla.
Oğlum sen bana ez, en ezik yaydan yapmışsın.
Evet zaten sana dedim ya. Şey, elmasım yoktu.
Bekle ben kendime yapayım. Sen kendine ok da yaptın değil mi?
Evet.
Ben sana gold'u açtım, sen kendine ok yapıyorsun.
Kanka yanlışlıkla yaptım. Adam demir, full demir geldi. Adam okluyorum. Kanka lagda kaldım. Kanka blok lagında kaldım. Yemin ederim adam bana doğru geliyor. Kaçmalıyım hemen birinin base'ine. Adam beni uçuracak. Hayır, hayır. Uçurma beni abi.
Benim ok yapmam lazım.
Kaçıyorum ben. Vallahi öyle böyle değil. Kanka dokuz tane elmasım var. Riske atamam. Başkasının base'ine kaçıyorum resmen. İnşallah kaçtığım adamın base'i.
Oğlum
Hayır!
öldün. Çok güzel.
Aşağı düştüm.
Git kendine set yap.
Abi orada full demir adam var.
Eymen, aa adam. Oo hadi geber bebeğim. Hadi evet evet geber.
Kimi öldürdün? Ortadaki full demiri mi öldürdün?
Red'i öldürdüm. Red'den birisi.
Full demir miydi?
Aynen.
O beni öldürmeye çalıştı işte vay ibne. Ben gidip elmas kullanayım. Kendime set falan dizeceğim.
Ölme durumundayım ve öldüm. Düştüm yere. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Kanka şey yere düşüyor mu eşyaların? Ölünce düşmüyor değil mi?
De. De hepsi. Çok güzel.
Neyse ben çullanıyorum yine benim taktiği yaparak.
Neyse sıkıntı yok, yaparım.
on tane altınım var. on tane de elmasım. Kaç tane altın lazım sana?
Kanka bayağı getir altın.
Tamam.
Şey ok falan yapacağız ya.
Tamamdır. Ama yemeğim yok, koşarak gelemeyeceğim.
Tamam gel. Nasıl gelirsen gel de. Ölmeden gel. Ya acil lazım ya. Ona on iki tane diye lazım.
Bana da kırktan fazla. on iki tane diye mi lazım sana?
Evet.
Sana babay diye var. İlk önce kendime bir ilk önce kendime bir set ilk önce kendime bir set diyeceğim.
Bana, ben kasıyorum oğlum.
Ondan sonra elmas kılıç alacağım. Geri kalanını sana vereceğim. Baştan değil mi?
Oğlum ben kendime yapıyorum ki burada zaten.
Ha tamam.
Ben elmas kılıcı da yaptım. Setimi de dizdim.
Elmas kılıç.
Şimdi şeyi yapıyorum. Ee, neydi o onun? Yayı yapıyorum.
Yap ya sen.
on beş yay. on beş, on beş diye ile yapacağım işte.
Kanka ortaya gelip bana yemek getirsene.
Kanka sen orada yap kendine yemek.
Öleceğim. Kanka burada köylü yok. Nasıl yapayım?
E getiririm ortaya ben.
Getir.
Ortaya geleceğim ben zaten. Lan oğlum sen bizim şeye gelsene Beyze.
Kanka koşamıyorum.
üç level bizimki.
Nasıl geleceğim?
E getireceğim ben sana. Şu yayı da yapayım geliyorum.
Kanka otuz tane şeyim var. Elmasım otuz bir oldu.
Bende de altı tane var. Food yapayım biraz.
kırk tane yapayım ben bu elması değil mi?
Aynen yap git.
Hatta daha fazla yapacağım. Bir dakika.
Al ye şunları, getiriyorum.
Hadi.
Getir.
Şuradayım ben. Şu sarıların... Aa bak senin ismini görüyorum. Gördün mü benim ismimi?
Hayır.
Gel işte abi.
Nerede?
Ha işte tam karşındayım. Ha oradan gel, oradan tam tersi, tam tersi. İlla ben ha oradan gel. Ha buradayım. Gel arkamdan. Orada gold lan.
Al şunları ye.
At.
Al ye şunları.
Kendimi enerjik hissediyorum. Helal kesim biftek. Helal kesim.
Ben direkt adaya gidiyorum.
Tamam sen git. Oh. Abi kırk tane gold, kırk tane elmas.
Getir çabuk getir.
Dur bari elli yapayım. Sonra adam gelecek bana çışa. Dırırı. Dırırı. Tam kırk beş tane yapıp geliyorum hemen.
Ben direkt şey yapayım.
Kanka böyle bir şey ya. Sadece pinklerle kaldık. Güzel.
Uuu çok güzel.
Tamamdır, hemen geliyorum.
Nice.
Hemen geliyorum. Geldim bile kanka. Ama adam beni inşallah almaz yay, yayıyla. Hadi. Adamlarda yay var biliyorsun.
Aynen.
Hayvan gibi çullanıyorlar.
Kanka bende yirmi tane var diamond. E ben kendime enchli apple yapacağım.
Bende bende kırk beş tane var, artistik mi yaptın?
Sen daha kendine set dizeceksin de. Git kanka şurada da gold şurada bak.
E ne oldu?
Gold'u aç. Bayağı yükselt gold'u.
Yo. O zaman nasıl şey yapacağız?
Oğlum gold'u yükselt. O gold'u yükselt.
Bu gold oradan çullanırız. Gold sıkıntı değil.
Ya ooo oğlum. Gold'u aç bak nasıl şakır şakır geliyor.
Bir dakika.
Dururu. İşte Gapple. Dururu. Dururu.
Hayır, en iyi şeyi alamıyorum kanka. En iyi yayı alamıyorum.
Ben alıyorum. E ben sana diamond vereyim gel. Al diamond. sekiz tane diamond yeter.
Tamam.
Git şuradaki gold'u aç. Şakır şakır gelecek.
Açıyorum.
Gel çabuk. Birazcık kendime food yapayım.
Bir kere mi açayım kanka?
Yok iki, ne kadar yeterse o kadar aç.
Abi yumurtamızı kırdılar.
Oo!
Nerede bizim yumurtamız? Şurada. Kır, vurur. Adam kaçmaya çalışıyor. Ölmelisin dostum. Abi lagda kaldım. Abi öleceğim. Abi üç kalp. Aha kestik.
Aldım adamı, aldım adamı. Kanka bu zaman direkt bana ok yap, ok yap.
Hemen. Abi dur, altını altını açmıyorum. Golden apple yapmam lazım. Hayır, altını açamam.
Oğlum yay yap, yay yap. Şey yap, ok yap, ok yap.
Yayım var.
Ok yap.
Tamam. altı tane golden apple aldım, gerisi yok yapacağım. üç tanesini sana atacağım. Ya, ya, apple'ların. Al al. Al şunları.
Çabuk çabuk. Gitmemiz lazım.
Tamam.
Gelmedi bana.
Attım oraya abi.
İyi geldi tamam.
Al. Bayağı da bir yemek çok.
Food yapmam lazım benim acil. Yemek yap, yemek yemek. Food food food.
Abi bende on sekiz tane biftek var.
Ben yaptım baya. yirmi altı tane var bende.
Kanka canım bayağı bayağı az. Kanka bizim kazma da yapmamız lazım. Oo ya, yanlışlıkla iki tane golden apple yedim, lanet olsun.
<laughs> Çabuk bir tane yiyeyim de ben. Ençli de var kanka bende. Kendine ençli yapacaksın mı?
Kanka altınım şey.
Bende yirmi tane var.
Ne?
Diamond.
Tamam bekle, biraz da ben şulanayım. Yaparız ben de bir tane.
Abi bu nedir ya?
Sana yapacağım ben.
Kaç tane var sende? Bende on üç tane var.
yirmi altı tane.
Geliyorum.
Çabuk gel çabuk bak.
Altında çullandım. Zaten bundan sonra ölmeyiz. Full demiriz. Gapple'ım da var. Gapple etkim de var halen.
Tamam otuz iki tamam. Ben sana enchli apple yaptım.
Yaptın mı?
Yaptım. Yap.
Kanka iki takım. Bizim yumurtamız yok. Bunun farkındasın iş.
Aynen.
Adam bir okla gideriz yani. Adamlar salak ok atmıyorlar bize.
Kanka bekle. Şey oynayacağız, zamanı oynayacağız.
Kanka o adam bize arkadan geldi. Yine arkadan gelecekler.
Abi, yol çekiyorlar.
Kanka.
Tamam bekle bekle. Al şu enchli apple'ı.
O adam bize arkadan yol çekmiş.
Enchli apple'ı al.
Ay şerefsiz.
Al şunu.
At.
Attım. Arkanda.
Ben kendime biraz daha yapı şey.
Diamond versene.
Diamond. Tamam. Bir dakika lan.
Sende olan diamondları ver bana.
Bir dakika kanka. Al.
Çabuk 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 çabuk.
Biraz daha yemek yapmalıyım.
otuz iki tamam, ben kendime bir tane yapayım. Enchli apple.
Sende yok mu zaten?
Vardı. E, bir tane daha yapayım yeterli kadar.
Git.
Ama iki tane apple yeter bize.
Tam otuz tane bifteğim var. Hangi arkadan yine gelecekler diye tahmin ediyorum.
Blok yapalım. Ben blok yapayım, ne olur ne olmaz.
Alt alt arkada. Ha orada var. Ha yok köylüymüş o.
Hani hani.
Arkadaki yolu kırayım mı kanka?
Yıl kır kır kır. Kırabildiğin kadar kır.
Bir dakika.
Bekle, andezitten duvar yaparım ben. Kalsın şunları at. Ya da gel şunları.
Kanka biz vallahi bana <laughs> elmastan duvar yapalım. Ay obsidiyenden.
Oğlum var mısın?
Kanka yumurtamızı nasıl satayım, öleceğiz kız.
Hayır belli olmaz. Ölürsen de atarsın yani.
Aynen o kadar şimdi uğraştık. Geliştik falan.
Şimdi bunun atması var daha. Uuu.
Kanka yo iki saat yüklüyorum ben.
İnternetin fibernet mi?
Yo.
Ne internet?
Normal.
Ne markası ne işte?
T T e, biri.
Bir ne lan?
Biri.
Biri ne?
Airtrace ne bileyim.
Ha, AirTrace tamam. Gel kanka sana bir tane daha yaptım.
Ne?
Enchli Apple.
Ama işte bu niye bu zaten bir kere öldük mü gidecek zaten hepsi.
Olsun oğlum, belki iki tane yersin.
Al.
Alt. Attım. Çabuk gel.
beş tane golden apple'ım, iki tane eşitlik apple'ım var. Haydi gel gidelim. <clears throat>
Adamlar karşıda değil mi?
Kanka bir dakika. Benim elmas kazım yapmam lazım. Bizim altını açmış mıydık biz?
Ben yap.
Açmamıştık benim yüzümden. Evet tamam.
Var mı altının kanka?
Ben, ben adamlara gidiyorum. Yolu tamamlayıp.
Kanka orada adam, orada adam orada değil. Ben baktım. O, o köylünün ismi bilmiyorum.
Neredeler? Neyse tamam. <gasps> Adam bana ok atıyor lan.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Çabuk çabuk, neredesin sen?
Ben ortadayım. Altın çullanacağım.
Hı, salak mısın? Adam bizi alacak.
Man nasıl alacak? İşte yapayım. Pırırı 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 pırırı.
Ben ortaya gidiyorum.
Ben ortadayım zaten, gel. Buluruz onları ortadan çabuk. Kolay kolay.
Aa, adam ok önümden geçti. Oh.
Kaç çabuk, koş koş.
Adamlar burada mı?
Ortada değil adamlar. Ben buradayım, mal arkandayım.
Adamların adamın base'i nerede?
Aha şuradalar. Kanka şuradalar, tam şurada, karşıdalar.
Hani?
Aha adam orada, görüyor musun?
Buradalar. Adam aynen aynen hadi. Hadi gidelim mi?
Vurdum adam okla buradan. Kanka dur.
Kanka sen beni koru, ben gideceğim mi? Gideyim mi lan ben?
Kanka.
Bekle, anladım. Ben karşı adaya gidiyorum. Onlara yol çekiyorum. Beni koru.
Ha ben onları buradan oyalayayım bayağı.
Beni koru.
Kanka ama benim kendime kazma yapmam lazım.
Gel burada yaparız.
Kanka adam ok atacak.
Ben geçtim.
Abi, ok çekiyor adam bana ya.
Ben adamlara nasıl gidebilirim? Bayağı şey lazım. Adamlar daha şeyi açmamış lan.
Abi ikisi de bana ok çekiyor.
otuz lira.
Üç kişiler. Üç, iki, ikisi de bana ok çekiyor. Üç kişiler diyorum. İki kişiler. He? Ok atsana he. Atsana he. Yeah. Topluyorum oklarını kanka. Atsana.
Ha.
Atsana he. Ne oldu, yemiyor mu? Ver şunu da bana. Ha çek yol.
E kanka.
Kanka yol çek.
Bana mı atıyor?
Adam, adam buraya doğru geliyor. Aha düştü salak.
Hadi gel kanka gidelim. Çabuk çabuk çabuk.
Kanka biri daha var. Biri daha var.
Çabuk gidelim abi. Tam zamanı şu anda, biliyor musun sen? Aa, düşersek biteriz.
Adam aşağı attım. Öldürdüm adamı.
Aa hadi hadi. Hadi. Ben patlatıyorum.
Kanka adam H D Apple yemeliyim.
Adam işte yapıyor.
Hop. Adam beni çıplak el atıyordu. Atıyordu az daha. Hayır adam atıyordu.
Adamı öldürdüm. Dalıyorum. Hadi.
Abi hadi kır kır kır. Çabuk kır.
Hadi. Patlattım. Patlattım.
Kırdın mı?
Patlattım. Patlattım.
Ölmelisin.
Oh, patlattım.
Öldü.
Patlat patlat patlat.
Bir kişi kaldılar.
Aha.
Nerede o adam?
Hadi.
Hadi o adam nerede?
Hadi.
Burada. Kaçıyor.
Hadi.
Kaçıyor. Kaçıyor kanka. Hadi. Bunu almalıyız dostum Katniss.
Aa düştüm.
Nasıl düşersin?
Aa.
Katniss. Ki adam adam nerede kaldı? Hop kazandık G G.
G G.
G G. Evet arkadaşlar, videonun sonra görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın, bay bay.